Bugün beni çok heyecanlandıran bir otomobille beraberim. Alfa Romeo'nun yeni modeli Junior. Uzun süreden beri Alfa Romeo otomobillerinin tasarımları ile ilgili bazı endişelerim ve soru işaretleri vardı. Fakat bu yeni Junior'la birlikte çok büyük mesafe kaydedildiğini gördüm. Otomobille ilgili anlatacak çok hikaye var. İlk tanıtıldığında Milano olarak lanse edildi. Sonra da Junior olduğu açıklandı. Bunun detaylarını teaser olarak veriyorum. İçeride anlatacağım. Neden Milano adı Junior oldu? 1.2 litre 136 beygirlik bir mild hibrit versiyonu Türkiye'ye gelecek. Bunun yanı sıra da tamamen elektrikli 156 beygirlik versiyon daha gelecek. Teste çıkacağımız otomobil Junior'ın en sportif, en güçlü modeli 280 beygir gücünde ve 0-100 hızlanması arkadaşlar 5.9 saniye. Ön siparişler Türkiye'de alınmaya başlandı. Ekim ayından itibaren de müşterilere teslim edilecek. Elektrikli otomobillerde biliyorsunuz artık bir havalandırma ızgarasına gerek duyulmuyor ama bir şekilde havalandırma ızgarası kullanılmış. Yani ben eski Alfa Romeo kullanıcılarından bir tanesi olarak hissediyorum yani. Tasarımda çevikliğini, sportifliğini öne çıkartmak istiyor. Bakıyoruz şurada Alfa Romeo'nun zaten klasik ızgarasını görme şansımız var. Bunun modernleştirilmiş hali. Evet, bir Alfa Romeo logosu hemen bizi karşılıyor. Far grubunu sevdim ben. Gündüz ledler ısıran bir ön yüze sahip. Resmen ısırıyor. Hani bazı otomobiller vardır sinirlidir, bazı otomobiller vardır gülümser farlarıyla. Bu gözlerini kısmış, ısırmak üzere olan aslan gibi, bir kaplan gibi enteresan. Kompakt bir otomobille karşı karşıyayız. 20 inç jantları görüyoruz. Çok şık bir jant tasarımı bizi karşılıyor. Kaliperleri görüyoruz. Bu otomobil evet çok süratli, çok performanslı ama durmak da çok önemli. 380 milimetrelik bir fren diski var. Durmayı oldukça kolaylaştırıyor. 20 milimetre alçaltılmış süspansiyonlar var. Bu da aracı sportif, çevik ve virajlarda oldukça güvenli hale getiriyor. Gizli kapı kolu yukarıda. Birçok marka bunu kullanıyor. Alfa Romeo logosu arkadaşlar görüyorsunuz. Arkaya geldiğimizde hemen dikkatimi çeken stop far grubunu görüyorsunuz. Oldukça şık tasarlanmış. Alfa Romeo yazısı, herhangi bir logo kullanılmamış. Spoiler'ı görüyoruz arkadaşlar. Bir de bagajın Eğilimine baktığımızda aerodinamik kaygalarla yapıldığını da söylemek mümkün. Hemen bagaja bakalım. Elektrikli bagaj kapağımız açılıyor. 400 litre arkadaşlar bir kapasite var. Burada da şarj kablolarını koyabileceğiniz, küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölüm var. Şimdi de bu kompakt otomobilin içine bakalım. Koltuk kumaşları güzel seçilmiş. Kırmızı çizgiler bu otomobilin nasıl bir sporcu kimliğine sahip olduğunu gösteriyor. Şurada böyle nubuk tarzı bir şey var. Burada yapay deri. Diz mesafesini görüyorsunuz. Baş mesafesi. Ön koltuklar inanılmaz değişik. Sevdim. USB girişimiz var. Cam tavan yok, sunroof yok. Bu versiyonda mı var, Türkiye'ye gelecek olanlarda mı var? Bunu kontrol edip yorumlarda size ileteceğim arkadaşlar. Öne bir geçelim. Öndeki değişiklikler neler ona bakalım. Kullanılan malzemeler yukarıda sert malzemeler ama şurada şöyle baktığınızda nubuk tarzı bir döşeme var. Koltuklarda da aynısı kullanılmış. 10.25 inçlik multimedya ekranı var. Sürücüye odaklanmış. Zaten Alfa Romeo'larda da böyle bir şey beklenir. Multimedya ekranındaki kumandalar yerine böyle manuel kumandalar da tercih edilmiş. Bir telefon şarj ünitesi var. Şu şekilde. İki tarafında da USB girişini görüyorsunuz. Sürüş moduna ve vites seçiciye bir baktığınızda hangi grup olduğunu herhalde biliyorsunuz. Artık Alfa Romeo'da biliyorsunuz Fiat'la birlikte Stellantis grubuna ait. Bu vites seçici ünitesi bütün markalarda, Opel'de, Peugeot'da, Citroen'de kullanılıyor. <laughs> Buraya bardağınızı ya da su şişelerinizi koyabilirsiniz. Şöyle kolçak ileri geri hareket ediyor. Alfa Romeo otomobillerinde, modellerinde görmeye alışık olduğumuz gösterge paneli var. Birazcık daha modernleştirilmiş çizgiler. Direksiyon açıkçası güzel. İki farklı parça kullanılmış bir işte nubuk gibi. Bu bir sportiflik veriyor. Burada da deri bir malzeme kullanılmış. Kapı içlerine şöyle baktığımızda sert arkadaşlar ama şu iç taraf nubuk yine kullanılmış. Burada da kırmızı dikişleri görüyoruz. Bilgi ekranı çözünürlük gayet iyi. Göstermek için geri görüş kamerasını açayım. Görüntü gayet güzel. Alfa Romeo'cuların iddia ettiği bir şey var. Bugüne kadar ki modeller içinde en teknolojik olanı bu arkadaşlar. Şimdi sırada bu otomobilin çevikliğini ve sportifliğini göstermek için yola çıkma zamanı. Junior'ın en performanslı modeli bu. 0-100 hızlanması 5.9 saniye. Ağırlığı da çok enteresan. Sınıfının en hafif otomobili arkadaşlar. Sadece 1500 kilo. Otomobilde 207 kW'lık bir elektrikli motor bulunuyor. 280 beygir gücünde 345 Nm tork üreten bir motor bu. Biraz önce de söyledim. 0-100'ü arkadaş ne oluyor? <laughs> Nasıl bir Hızlanma bu. Tabii şu anda ben sportif modda sürüyorum. Bunun özelliklerini de anlatacağım. 17.9 kWh'lik 100 kilometrede enerji tüketiyor arkadaşlar. Birçok otomobilde artık hız sınırı 150 ile 180 arasında limitlendirilmiş. Fakat bu otomobilde arkadaşlar 200 kilometre sınır koymuşlar. Sürücü bu otomobilin keyfini bir şekilde burada çıkartabilsin. 54 kWh'lik bir batarya var. Menzili 334 ile 322 kilometre arasında. Bu versiyon Türkiye'ye gelir mi? Ondan çok emin değilim ama Türkiye'ye gelecek olanın verilerini paylaşayım arkadaşlar sizle. 156 beygirlik 250 Nm tork üreten bir motorla gelecek. Enerji tüketimi tabi buna göre çok daha düşük. 15 kWh 100 kilometrede. Hızlanması 9 saniye olacak. Maksimum hızı da 150 km ile sınırlandırılmış. Türkiye'ye gelecek olan versiyonda ve bu versiyonda arkadaşlar hızlı şarjı destekliyor ve %10 kapasiteden 80'e arkadaşlar sadece 30 dakika gerekiyor. 3 sürüş modu var arkadaşlar. Dinamik, Natural ve Eco. Dinamik modda güç ve tork maksimizasyonu sağlanıyor arkadaşlar. Direksiyon ve pedalların hassasiyeti artıyor. Natural'e aldığınızda, doğala aldığınızda sürüş modu maksimum gücü ve hızı sınırlıyor ve enerji tasarrufu sağlıyor. Eco modu ise en yüksek verimlilik için tork 300 Nm ile sınırlandırılıyor. Ayağınızı her gazdan çektiğinizde daha yoğun ve ileri düzey bir rejenerasyon sağlanıyor ki menzil artsın. Junior tam anlamıyla sporcu bir otomobil. Tam elektrikli olmasına rağmen güzel de bir motor efekti verilmiş. Oldukça güzel. Direksiyon tepkisi çok iyi. Virajlarda çok iyi. Tabii ki virajlardaki çeviklik de viraj denge çubuklarından kaynaklanıyor. Oldukça başarılı bir yol tutuşa sahip. Önden çekişli bir araç. Uzun süreden beri bu kadar keyif almamıştım. Koltuklar inanılmaz tabii ki. Yan destekleri gayet başarılı. Biraz sert karakterli bir otomobil. Bunu çekici kılan da o özellik. 280 beygir motor ve yeni Torsen D mekanik sınırlı kaydırmalı diferansiyel özel olarak kalibre edilmiş. O yüzden segmentindeki en iyi direksiyon oranını veriyor. Çeviklik ve sınıfının en iyi tutuşunu sunuyor. Bunun yanı sıra önden çekişli bir elektrikli araçta ilk kez kullanılan bu yeni sistem, belki hatırlarsınız 2006 yılında 147'de kullanılmıştı. Şimdi daha hafifleştirilmiş ve verimliliği arttırılmış. Bu yeni sistem özellikle sürüş koşullarına ve yol şartlarına göre torkun ön tekerlekler arasında dinamik ve dengeli bir şekilde dağıtılmasını sağlıyor.
İnanılmaz hakikaten. Sürüş modunu aldığımda direksiyon ve gaz tepkisi bir anda değiştiğini görüyoruz zaten. Sınıfının bana göre en çevik, yol tutuşu en iyi otomobillerinden bir tanesi. Bu konuda hakkını vermek istiyorum Alfa Romeo mühendislerine. Şu isim konusundaki hikayeye bir gelmek istiyorum arkadaşlar. Milano diye tanıtıldı. Sonradan Junior olarak değişti. Bunun en önemli nedeni İtalya hükümeti, Sanayi Bakanı, İtalyan yasalarında İtalya'da üretilmeyen herhangi bir şeye İtalyan ismi verilmeyeceğini iddia ettiler. O yüzden de Polonya'da üretiliyor bu araç. Değiştirmek zorunda kaldılar çok kısa süre içinde. Hayatımıza Milano olarak giren araç şu anda Junior. Ben Junior'ı sevdim arkadaşlar. Şu ses beni eski günlerime geri götürdü. Alfa 147 eski sahibi olarak Alfa'nın DNA'sını ve sportifliğini tekrar hissetmeme neden oldu. Teşekkürler Junior. Gerçekten teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.